Herkese merhaba. Bugün sizlere Gaspardo, Gaspardo dörtlü havalı ekim makinesi tanıtacağız. Mısır ekeceğiz sonrasında. Evet, nereden başlayalım? Çok yeri var. Şimdi bunlar üniteler. Buradan mısır tohumu, ayçiçek tohumu, işte ne ekecekseniz onun tohumunu buradan koyuyorsunuz. Bu boğazdan aşağıya inerek şuradaki arkadaki diske havayla vakumluyor. Buradan da bırakıyor. Şimdi önce şu, bu balta ayaklı bir ekim makinesi, bir de diskli ekim makineleri var. Şurada şöyle göstereyim. Bakın disk bu. Havayla vakumluyor. Tohum burada tutuyor ve her tohum buraya geldiğinde, her delik buraya geldiğinde o tohumu santimine göre bırakıyor. Burası tohumu bırakma mantığı bu şekilde. Şurası, içinde tohum var mı bunun? Yine dökmeyen yere. Var. Şuradan tohum çıkıyor. Dur öbürkünden göstereyim ya. Bunda tohum yok diye biliyorum. Bakayım. Var. Ay. Hangisine tohum yok bunların? Heh. Şu. Şu kapakta tohumun boşaltma, yani tarlayı bitirdiniz, içindeki tohumu almanıza yarıyor. Bu kapakta diskin olduğu kapak. Şöyle açalım. İçinde az bir şey tohum olabilir belki. Heh. Tabii bu kapağı açmak için öncesinde alttaki balta ayağını serbest bırakıyoruz. Sonrasında bu ünitemizin diski. Ünitemizin içi. Bu da diskimiz. yirmi altılık mısır diski. Şu şekilde arkada yerleri var. Zaten şöyle gelecek şekilde şuradaki yere takabiliyorsunuz. Montajı oldukça basit. Sonrasında bu da tekleme ayarı. Mısırın e, ya da herhangi bir tohumun büyüklüğünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte bunu kapatırsanız neredeyse tohum atmaz gibi bir şey. Ama bunu da sonuna kadar açarsanız daha iyi olur. Çünkü hiç tohum atmaması yerine bazen bu şekilde küçük iki tane tohum denk gelirse iki tane tohum atabilir. Ama ben bunu dokuz on gibi kullanıyorum. Bizim işimizi görüyor.
Şimdi makinemiz yol konumunda, yani üniteler havada. Yol konumundan ekim konumuna geçirebilmek için şuradaki demiri çıkartıp şuraya takıyoruz. Ve makineyi az bir şey yoklayıp, ki üniteyi az bir şey yoklayıp bu şekilde aşağı indiriyoruz. Şimdi burada bir tane dişli kutumuz var. Bu dişli kutumuz ne işe yarıyor? Bu dişli kutumuz ekeceğimiz iki tohum arasındaki mesafeyi ayarlamamızı sağlıyor. Bu şekilde açıyoruz. Burada yukarıda bir, iki bir diş. Aşağıda ise üç, altı, yedi tane bir dişimiz daha var. Dişlimiz var daha doğrusu. Şimdi bu dişliyi hangi tohum sıklığına göre şimdi ezbere bilemeyiz. İmkanı yok. Hemen bu kapağın altında bir çizelgemiz var. Şimdi şöyle gösterelim. Şurada A dişlileri, B dişlisi. Şimdi C dişlisi var şurada. Bir de burada D dişlisi var. Şimdi bunlar A dişlisi, B dişlisi. Şimdi C ve D dişlisi de şu demir kutunun içerisinde. Şimdi C ve D dişlisi de buradaki demir kutunun e, içinde. Bu kelebeği çok sökmenize gerek yok, şuradaki kelebeği. Şimdi bunu sökmek için de şuradan havaya kaldırıp aşağıya doğru ittiriyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi burada C iki dişlimiz var burada. Bu C dişlimiz. Şuradaki ise D dişlimiz. Şimdi bu burada üstünde yazar. Şurada bir yerde gözüküyor mu şu an? Şurada yazıyor. Netliyorsa bilmiyorum. Bu yirmi üç numaralı. Bu da yirmi üç numaralı bir disk. E, dişli. Şimdi bunun şuradaki şeyini göstereyim. Zinciri bakın hafif gevşek gibi durur. Yani hafif değil, gevşek gibi durur. Bu, bu ayarda olması lazım. Bunu çok sıktığınız zaman santim ayarlamasında biraz problem yaşayabiliyorsunuz. Gördük. C dişlisi yukarıdaki dişli, D dişlisi ise tekere bağlı olan, şuradaki tekere bağlı olan dişli. Biz on dört nokta dokuz santime ekim yapıyoruz ve yirmi altılı diskimiz var. Şimdi bu yirmi altılı diskimiz <clears throat> buradan on dört nokta dokuzu buluyoruz. Karşılığına bakıyoruz. on dört nokta dokuzun karşılığı yirmi üç A dişlisi, yirmi iki de B dişlisi olacak. Yani şu yirmi üç dişlisi, bu da yirmi iki dişlisi olacak. Şu anda on dört nokta iki ayarlı. Biz bunu on dört nokta dokuza ayarlayalım. Şuraya gel. Bunu ayarlayabilmemiz için de şuradaki mandalı serbest bırakıyoruz. Şu karşıdaki plastiği kendimize çektiğimiz zaman zincir boşa çıkıyor. Şimdi kaça ayarlayacaktık? yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi diye gidiyor. yirmi üç, on altı idi. Biz yirmi üçe yirmi iki ayarlayacağız. Şu alttaki diş setlisini kaydırdım. Buradan da zincirimi oraya geçirdim.
Evet. Şu anda ayarlı. Şu dişlilerin zincirin düz hizada olduğunu emin olmak olduktan sonra gergisini tekrar taktığımızda dişlimiz gerginleşmiş oluyor. Dişli ayarlaması bu kadar. Her şey buradaki çizelgede. Az önceki gösterdiğim çizelgede.
Aynı çizelge bu kutunun kapağında da var.
Tabii bu kutunun kapağında da var. Şurada da var. Burada da var. Orada da var. Ama bana buraya bakmak daha kolay geliyor. Şimdi bu makinenin ayarlamaları böyle. Bunda dikkat edilecek hususlar. Neye dikkat etmemiz lazım? Bizim bu sene ikinci senemiz. Şuradaki görmüş olduğunuz kapaklar geçen sene ekim yaptık, problem yoktu. Bu sene bu kapakların dördü de ince ince kılcal kılcal çatlamış ve bu da tohumun santime santim atmasında bize çok zorluk yaşatıyordu. O yüzden e, bu kapakları kontrol etmeniz lazım. Bu kapaklar şöyle çıkıyor. Yani şu kadarcık bir plastik kapak sizi çok uğraştırabiliyor. Bir bunların dikkat edilmesi lazım. Heh. Bu da orijinal olmadığı için zor giriyor yerine ya. Heh. Daha sonrasında ikinci husus ise şu hortumlar. Şimdi bu hortumlar da e, güneşten, yani makine istediğiniz kadar koruyun, güneşten gevreyebiliyor. Çok gevremeye, çatlamaya, kırılmaya çok müsait bir hortumlar. Buradan hava kaçaklarının olup olmamadığını genelde şuralardan olabiliyor. Daha sonrasında ise şöyle tam arkanı dön. Şu köşelerde kıvrım noktalarında olabiliyor. Ya da şuradaki diske giden yerde olabiliyor. Şurada çatlaklar olabiliyor. O çatlaklarda hava kaçırdığı zaman ekimi engelliyor. Bu makinemizi e, şafttan aldığı kuyu devri, e, şafttan aldığı devri makineye veren kollar. Şimdi bu kollarda şurada bak yaklaş şöyle şuraya siyah bir plastik var. Şu. Bu siyah plastik pim. Şimdi bu pimi e, makine zorlandığı zaman bu pimi kesiyor, kopartıyor. O zaman da disk dönmediği için ekim yapamıyor. Yani bu pim çok önemli. Bu pimi niye plastik yapmışlar? Herhangi bir zorlama esnasında üniteye zarar vermesin de plastiğe zarar versin diye. Bu plastiğe zarar verdiğiniz zaman hemen şuradan bir tornavida yardımıyla, zaten içinde kırılıyor bu. Çekiçle tornavidayla vurarak aşağıdan çıkartıyorsunuz. Yenisini yere takıyorsunuz. Devam ediyorsunuz.
Bunu kopup kopmadığını, kırılıp kırılmadığını nereden anlayacaklar? Nereden anlayacaksınız? Ekim yaparken şık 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 diye bir ses geliyorsa bu pim kesmiş demektir. Zaten normalde öyle bir ses gelmez ekim yaparken. Burada merkür ayakları var. İşte iz ayakları, merkür ayakları. Bunları gidişinize gelişinize göre yere indiriyorsunuz pistonuyla. Daha sonrasında ise çizerek gidiyorsunuz. Döndüğünüz zaman tekeriniz o çizgiden geri getirdiğiniz zaman iki karık arası ortalama yetmiş santime denk getiriyorsunuz. Bunun bir ayarı var ama nasıl ayarlandığını ben bilmiyorum. Geçen sene ayarladık ama unuttum. İşte makinenin boyunu ölçüyorsunuz. Ön tekerin iki ön tekerin arasını ölçüyorsunuz falan fişman, öyle bir ayarı var bunun. Son olarak da şurada bir saatimiz var. O saatte ekim esnasında altmışla durması gerekiyor. altmışın altına düşerse, yani elli altmışın arasına, elli altmışın arasına düşmediği sürece altına problem olmuyor. Her ünitenin şurasında şöyle bir aparatı var. Bu da gres yağıyla, gresörlükle gresyaya basıyorsunuz. Çok değil. iki üç kere bassanız yeterli oluyor. Hepsinde var. Gaspardo'nunki bu şekilde. Şimdi ünitelerimize tohum eklemesi yapacağız. Kapaklarını açıyoruz. Tohumlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi ne tohumlarımız var bizim? Dekalb marka ekiyoruz biz. Şu an bu tarlaya Dekalb elli altı seksen beş ekeceğiz. Gel benimle. Başka ne marka tohumlarımız var? Şimdi burada bir adet elli yedi sıfır dokuzumuz var. Sonra burada bir adet elli sekiz on ikimiz var. Tarlanın toprağına, sulanma kapasitesine, su durumuna göre farklı farklı tohumların seçeneklerinde bulunabiliyoruz. Şimdi ilk önce evet, bir çuval ya da bir torba tohum yaklaşık beş dönüm, beş buçuk dönüm yer ekebiliyor. Yani beş dönüm yer ekebiliyor. Ve içinde elli bin adet var. Şimdi normalde dört sıra olduğu için bu her göze bir torba dolduruyoruz. Ve bu makine komple doldurduğumuz zaman yirmi dönüm yer ekebiliyor bitene kadar. Ama biz şimdi burada tam on dönüm bir yer ekeceğiz. O yüzden ben iki torba gidecek buraya. Ben bir torbayı ikisine paylaştıracağım. Geri kalan öbür torbayı da diğer ikisine paylaştıracağım.
Önce söylemeyi unuttuk. Ee, bu da derinlik ayarımız. Şimdi derinlik yüzde yüz buradan mı ayarlanıyor? Hayır. Hassas bir derinlik ayarı yok bunun. Şimdi buradan siz bir ayarlıyorsunuz. Bir ikinci orta koldan ayarlıyorsunuz. Atıyorum on santim ayarladınız. Toprağın durumuna göre onu ona da atabiliyor, dokuza da atabiliyor, on bire de atabiliyor. O yüzden buradan ayarlamanız lazım. Ben önceki tarlada tav çok derinde olduğu için bunu e, altı buçukta ektim. Bu tarlada tav olmadığı için yüzeye ekeceğiz. Yani bir beş altı santim ekeceğiz. Sonrasında ise sulama işlemi yapacağız bu tarlaya. Çıkarma suyu. O yüzden şimdi ben bunu beşe getiriyorum. Bir deneyeceğiz. Bir on metre yirmi metre gittikten sonra bir bakacağız bakalım. Tav nerede? E, tohum kaç derinlikte, kaç santim aralıkta atıyor? Bir problem var mı diye. Eğer yoksa ekimimize devam edeceğiz.
Şimdi biraz ilerliyoruz ve kontrol için karıklara bakacağız. Mesela bu karık. Mısırımız burada. Buraya atmış. Şöyle bir tane daha yanından bulalım.
O da burada. Şu. Evet, şimdi derinliğini ölçeceğiz. Şöyle, şuradan bir tane daha bulalım. Genelde biz bunun e, ara santimini ölçmek için on bir tane tohum buluyoruz. on bir tane tohumdan hesap ediyoruz. Şurada o da. Buldum onu da. Hı. Hiç tav yok. İnanılmaz kuru bir toprak. Mecbur sulayacağız. Şurada. üç oldu. Şimdi İbrahim bir kere gitti. Ben hemen arkasından makinenin attığı mısır tohumlarını buldum. Biz normalde ölçüm için on bir adet buluruz. on bir tane buldum. yüz elli sekiz yüz elli dokuz santim ölçtüm. Bu zaten olması gereken. Hani bu civarlarda zaten, e, atıyoruz tohumlarımızı. Ama tarlada hiç tav yok. Normalde, e, mısır tohumu neme düşmesi gerekiyor ki çıkabilsin. Ama maalesef tarlamızda yok. Bu yüzden biz daha yüzeye ektik. Olması gereken derinlikte değil şu anda. Biraz daha yüzeyde. Çünkü hemen sulayacağız. Hemen buraya ektikten sonra sulamaya geçeceğiz ki çıkabilsin rahatlıkla diye. Allah herkesin işlerini rast getirsin inşallah.